İçişleri Bakanı'nın bu yalanlarına, bu iftiralarına, bu komplolarına maruz kalmıyor. Soylu aslında kötü bir Joseph Fouché taklididir. Tarihin gördüğü en entrikacı, en komplocu, en arsız siyasetçi, aynı zamanda İçişleri Bakanı olan Fouché'ye rakip olmaya yemin etmiş bir bakan maalesef şu an Türkiye'de de görev başında. Dün akşam attığı iftira ve benim verdiğim cevap sonrası tabii tek bir kelime edemeyişi aslında tek başına zaten söz konusu komplonun nasıl kurulduğunu, sadece nasıl bir çamur at izi kalsın mantığıyla hareket edildiğini ve nasıl ki kendi kirli ilişkilerini, kirli bulaştığı durumları kapatmaya yönelik bir durum olduğu ortaya çıktı. Ama yine de bugün kamuoyuna bu açıklama yapma gereğini duyduk. Süleyman Soylu dün Tahir Güven isimli kişinin öldürülmesi olayına karıştığı iddia edilen kişinin benim evimde dün sabah yakalandığı şeklinde bir yalan iddiada bulundu. Öncelikle belirtmek isterim ki söz konusu şahıs, ki avukatlardan da sordurduk, dün sabah değil, önceki akşam Silopi çarşı merkezine yakın bir noktada gözaltına alınmış. Ve şu aşamaya kadar herhangi bir ifadesi dahi alınmamıştır. Dosyada gizlilik kararı vardır ve şahıs hakkında da kısıtlık kararı vardı. Ta ki yarım saat öncesine kadar avukat kendisiyle görüşebildi. Şunu belirtmek isterim, dediğim gibi söz konusu şahıs benim evimde yakalanmamış. Bahsedildiği üzere dün sabah yakalanmamış, önceki akşam yakalanmış ve söz konusu bahsi geçen Miraç Dinç isimli şahıs böyle bilinmeyen, yani herhangi bir yurttaş da değil, Parti Gençlik Meclisi üyesi arkadaşımız. Aylardır Şırnak'ta, Silopi'nin tüm ilçelerinde, bütün parti çalışmalarında aleni bir şekilde bütün arkadaşlarımızla birlikte kolluk güçlerinin de sürekli hepimizi takip ettiği şekliyle ve gözettiği şekliyle çalışmalarını yürüten bir arkadaşımız. Şu hususu da tabii belirtmek isterim. Önceki günlerde gözaltına alınan başka bir şahıs hakkında da ciddi bir iddia var ama Soylu dün gece bunu hiç açıklamadı. Yine söz konusu saldırı sebebiyle gözaltına alınan EK isimli şahıs 2 gün öncesinde gözaltındayken serbest bırakılan yine bir şahıs.
Ve yine bir iftiraya, bir komploya maruz bırakılmamız için benim şahsım üzerinden partimin hedef gösterilmesi isteğiyle hazırlanmış bu komplo sonrası dediğimiz gibi parti meclisi gençlik üyesi arkadaşımız maalesef ki bir komployla ve yargısız infazla karşı karşıya. Dün gece eğer ki az biraz hukuka saygısı olsaydı bakanın, kendisine gerçekten lekelenmeme hakkından, masumiyet karinesinden bahsedecektim. Ama önceki akşam gözaltına alınan arkadaşımız hakkında direkt katildir demesi, yani kendini savcının, hakimin yerine koyan ifadesi zaten başlı başına aslında seviyesini gösterir niteliktedir. Bununla birlikte yine bahsi geçen arkadaşımızın YPS üyesi olduğu iddiası karşısında da benim söylediklerimden sonra tek kelime edememesinin tek bir sebebi vardı. Çünkü yalan söylediğini biliyordu. İftira attığını biliyordu. Komplocu olduğunu kendisi biliyordu. Dediğimiz gibi bahse konu arkadaşımız da Parti Gençlik Meclisi üyesi arkadaşımız ve bütün çalışmalarımızda yer alan bir arkadaşımız. Tabii Süleyman Soylu'nun dediğimiz gibi bu ilk iftirası, ilk komplosu değil. Daha önce Murat Sarısaç vekilimiz hakkında da aracında örgüt üyesi yakalandığı şeklinde haberler yapılmış, günlerce lince maruz kalmış ve bu durum gündemleştirilmişti. Ama bahse konu şahıs, gözaltına alınan şahıs parti meclis üyemizdi ve şu an dışarıda özgür bir şekilde parti faaliyetlerini yürütüyor. Yine bununla birlikte Dilan Dirayet Taşdemir vekilimizin hakkında da geçen sene yine Gare iftirasını atmıştı. Gare'de bulunduğuna, görüldüğüne ilişkin bir iftira atmıştı. Ama daha sonrasında yine çamur at izi kalsın mantığıyla hareket ettiği ortaya çıktı. Ve bugüne kadar vekilimiz hakkında da ne bir fezleke düzenlenmiş ya da iddia edildiği şekliyle itirafçı diyemeyeceğim, iftiracının ifade tutanağında dahi böyle bir beyan olmadığı ortaya çıkmıştır. Tabii bununla birlikte dediğimiz gibi sadece bizler İçişleri Bakanı'nın bu komplolarına, bu iftiralarına, bu yalanlarına maruz kalmıyoruz. Yakın dönemde Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine de terörist dedi. Kendinden olmayana, kendi gibi düşünmeyene sürekli iftira atan, komplo kuran bir durumla karşı karşıyayız. Tabii dediğimiz gibi sadece şu olay örgüsünü kamuoyunun bilmesi için söyleyeyim. İçişleri Bakanlığı'nın bütçesinin görüşülmesinden önceki gün bir komplo devreye sokuluyor ve bir parti gençlik meclis üyesi arkadaşımız gözaltına alınıyor. Çarşı merkezine yakın bir yerde ama Süleyman Soylu dün gelip Bu sabah HDP'li milletvekilinin evinde yakaladık diyor. Öncelikle bu yalanı herkesin bilmesi gerekiyor. Dışarıda gözaltına alınan bir şahıs ve önceki gün gözaltına alınan bir şahıs. Ama komployu ve iftirayı, bu senaryoyu bu şekilde kurdukları için de dün akşam bu şekilde bir iftirada bulundu. Bununla birlikte dediğimiz gibi hiçbir şekilde ne benim ne de ailemin herhangi bir yerdeki bir evinde bir şahıs gözaltına alınmamıştır. Bu da başlı başına bir iftira olduğunu kamuoyuyla paylaşmak isterim. Tabii Süleyman Soylu hakkında yani aslında çok kez bu durum gündeme geldi. Şu fotoğrafları göstermek isterim. Çünkü benim hakkımda gösterdiği tek bir fotoğraf bir etkinlikte çekilen halay fotoğrafı ve bahse konu Gençlik Meclisi üyesi arkadaşlarımızla birlikte de halay çekmiyoruz. O diğer bir sırada. Öyle bir şey, bir kamuoyuna bir bilgi veriyor ki belge yayınlayacağız diye. Kendi paylaştığım sayfadan, etkinliğimiz üzerinden aldığı bir görüntüyü paylaşıyor. Ama Süleyman Soylu'ya şunu göstermek isterim. Kamuoyuna sormak isterim. Bu şahıs Thodex dolandırıcısı. Milyarlarca liralık vurgun yapan şahıs. Yanında kim var? Süleyman Soylu. Yan yana oturuyorlar. Yine burada Aysel Tuğluk vekilimizin annesinin cenazesine saldıran ve cenazesinin defin edilen cenazenin çıkarılmasına sebep olan şahıslardan biri yine Süleyman Soylu'yla aynı karede. Yine bununla birlikte bir baş kesen, kafa kesen bir cihatçının, bir, yani tabir bulamıyorum artık, çete üyesinin Süleyman Soylu'yla yan yana fotoğrafı. Eğer suçlularla fotoğraf arıyorlarsa. Yine Sabıka Holding diye bilinen artık Sezgin Baran Korkmaz'ın uçağına binerkenki görüntüsü. Buradan soruyorum. Kim suçlularla, kim çete üyeleriyle, kim uyuşturucu baronlarıyla birlikte hareket ediyor? Yine Süleyman Soylu burada da Mardin kayyumu hakkında milyonlarca liralık vurgun yaptı, yolsuzluk yapıldı. Artık mahkeme kararlarına da yansıyan Mustafa Yaman'dan hediye adı altında halkın bütçesinin sömürüldüğü bir görüntüyle yine karşımıza çıkıyor. Tabii bununla birlikte artık kendisine pudra şekeri bakanı denilmesine sebep olan bir görüntü var karşımıza yine. Söz konusu şahıs da yine fotoğrafı var. Yani gerçek bu iken tabii Süleyman Soylu komplolarından, iftiralarından vazgeçmiyor. Şu fotoğrafı kamuoyuyla paylaşmak isterim. Şu fotoğraf Van'da mantar toplayan köylüler olarak kamuoyuna yansımış, işkenceye maruz kalmış ve Süleyman Soylu'nun örgüt üyesi olduklarını iddia ettikleri ve bu işkenceyi destekleyen, meşrulaştıran bir ifadeyle yalan söylediği görüntünün özüdür bu. Daha sonrasında bu köylüler gerçekten mantar toplayan sivil köylüler olduğu ve Süleyman Soylu'nun iftiralarının, beyanının yalan olduğu ortaya çıkmıştı. Yine 2017 yılında bir görüntüyü paylaşmak isterim. Yine bu yurttaşımız da işkenceye maruz kalmış ve o dönem yine Süleyman Soylu PKK'ye evlerini açmışlar şeklinde bir iftirayla söz konusu vatandaşın da gördüğü işkenceyi meşru kılmaya çalışmıştı. Ancak daha sonrasında size söyleyeyim, bu yurttaşımızla birlikte yargılanan 6 kişinin hepsi beraat etti ve yine İçişleri Bakanlığı tazminat ödemek zorunda kaldı. Değerli kamuoyu, değerli basın, şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. İçişleri Bakanı'nın artık şirazesi kaçmış durumda. Sırf kendisinin bulaştığı o kirli ilişkiler, kendisinin maruz kaldığı ve cevap veremediği kirli ilişkiler, kirli işler sebebiyle böyle bir komplo kurma gereği duymuş ve böyle bir yalana başvurmuştur. Bir bakan düşünün ki ülkede bir suç örgütü liderinin söylemleri, dedikleri onunkiden kat be kat muteber olsun. Kat be kat geçerli olsun. Aslında bu durum bile başlı başına söz konusu İçişleri Bakanı'nın aslında nasıl bir çukura düştüğünü, nasıl bir çukurun içinde debelendiğini de açıkça göstermektedir. Tüm bunlarla birlikte şunu söylemek istiyorum. Soylu yalancı bir komplocu olarak tarihte yerini almıştır. Ve son bir ifadeyle Soylu dün gece yine bizim grubumuzu hedef göstererek Kürtler sizden nefret ediyor demişti, değil mi? Bizler de diyoruz ki hodri meydan, seçimi getirin, kimin kimden nefret ettiğini, Kürtlerin kimden nefret ettiğini, Kürtlerin kimden hesap soracağını el birliğiyle görelim ve bu komploculardan da el birliğiyle de hesap soracağız. Soru varsa alabilirim. Nuran İmir vekilimiz de bir iki ifadede bulunacak. Çünkü dün akşam Süleyman Soylu'nun iftiralarında kendisinin ve yine Hasan Özgüneş vekilimizin de ismi geçti. Buyurun Nuran Vekil. Yani şöyle, öldürme olayı Cizre'de gerçekleşiyor ama bahse konu Gençlik Meclisi üyesi arkadaşımız Silopi'de gözaltına alınıyor.
Evet. Şöyle söyleyeyim, çok net bir şekilde söylüyorum. Dün E-Devlet'ten, ki biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'nın kontrolünde şeyinde olan bir kurum, Nüfus Müdürlüğü en nihayetinde E-Devlet'ten aldığım belgeyi de gösterdim. Benim ikametgah adresim Çankaya ve yine bununla birlikte söz konusu şahıs hiçbir suretle ne benim ne ailemin ya da bir akrabamın evinde gözaltına alınmamıştır. Tamamıyla bir iftiradır ve dediğim gibi Silopi Çarşı Merkezi'ne yakın eski hastane diye tabir edilen 25. caddede gözaltına alınmıştır. Ve dediğimiz gibi dosyada gizli kararı varken, daha ifadesi dahi alınmamışken işte komplonun nasıl ortaya çıktığını gösteren net tutum zaten direkt peşinen hüküm verilmesiydi. Başka soru var mı? Buyurun Nurhan Vekil.
Ya ben her şeyden önce bütün kamuoyunu basın aracılığıyla önemli bir bilgilendirmeyi paylaşmayı zaruriyet görüyorum. Süleyman Soylu şahsında ve kendisine bağlı paramiliter güçler ciddi anlamda Şırnak'ta uzun bir dönemdir. Özellikle yasakların olduğu süreçten hemen sonra kent nüfusunun sayısından daha fazla kolluk gücüyle donattığı Şırnak'ta ciddi hesaplar, kirli ilişkiler peşindedir. Bu kirli hesapları açığa çıkaran, hesaplarını bozan HDP bütün yöneticileriyle ve seçilmişleriyle birlikte sokaklarda halkıyla birlikte çalışmalarını yürüttü. Hiçbir yerde olmadığı gibi Şırnak merkezde bütün köylerinde, ilçelerinde büyük hak ihlalleri yaşanıyor. Bu hak ihlallerine karşı direnen, kendi ana dilinde ısrarında bulunan bütün evlerini başlarına yıktık, bodrumlarda diri diri yaktık diyen bir zihniyetti bu. Ama bodrumlarda diri diri yanan canlarımız yeniden dirildi. İşte Süleyman Soylu ve etrafındaki çetelerin öfkesi diz çökmeyen Şırnak halkına karşı aslında bir hesabıdır. Bitmeyen kinin nefreti tam da budur. Bu komplolar, bu hedef gösterilmeler algı yaratarak toplumu birbirine kırdırtmayı başaramayacak. Nasıl dün biz bu hesapları bozduysak da andımız olsun HDP'nin bütün milletvekilleri ve onurlu Şırnak'ın her üç milletvekili hangi koşulda olursa olsun halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Soylu'nun hesaplarını bozmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ben de iki şey söyleyeceğim çünkü hepimiz varız içinde. Arkadaşlar herkesi selamlıyorum. Yani gerçekten de dün de söyledim. Soylu artık bir suç şebekesini yöneten bir pozisyondadır. Çünkü niye? Bakın Deniz Poyraz'ın şehadetini açıklayabilecek pozisyonda değildir. Sakladı. Polis var orada 7-8 tane. Hemen binanın kapısında. Bu cani 18 saat gözaltında bırakıldı. Onu karşılayan polisler abiciğim ismin ne diye hitap ettiler ve götürdüler içeri attılar. Tek bir ilişkisini sorgulamadılar. 27 kez cinayet öncesi bu adam emniyetle konuşmuş bu cani. Soylu'ya şu soruyu sorduk. Ben de komisyonda olduğum için işlerinde. Niye ilişkilerini açığa çıkarmadın? Bu adam kimin adına yaptı? Bu bir. İkincisi, İstanbul'da gençlik çalışanlarımızdan 3 kişi gündüz ortası polisler tarafından kaçırıldı. Ormana götürüldü. İşkence yapıldı. Çırılçıplak getirilip İstanbul'un caddelerine bırakıldı. Üçüncü kez bile sordum. 3 kez. Soylu, bunu kim yaptı? Cevap yok. Dolayısıyla suçu işlemeye devam ediyor. Şimdi fotoğraf meselesine gelirsek. Sözü edilen arkadaşımız Gençlik Meclis Üyesi, aynı zamanda aylardır Şırnak bölgesinde il il, ilçe ilçe çalışan bir arkadaşımız ve Silopi'de futbol turnuvası düzenledi. Gençliğin yöneticisi olduğu için biz vekiller olarak Sezai Bey de katıldığı bir etkinlikte bizim bir fotoğrafımızı bulmuş bir yerde ve bizi suçluyor. İşte komploculuk bu. İşte iftira bu. Aynı zamanda uyuşturucuya karşı duruş yine gençliğin paneli oldu ve o panele katıldık. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hangi fotoğraf paylaşmış. Dolayısıyla yalancının teki, komplocunun teki bir an önce bu devleti daha çok batırmadan bu görevden uzaklaştırılması gerekir. Saygılar sunuyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olasın Ömer Ekip, sen nasılsın?
Siz kendi aranızda konuşmadınız mı? Senin şeyi hareket etmiş olduk.
Konuştuk. Konuştuk, ben bir şey demiyorum.
Yani
Konuştuk, konuştuk, konuştuk. Boş ver.
insan gibi olsun.
Hı.